Sayın Barut.
Sayın Başkan, A K P iktidarı gerçekleri çarpıtmayı, algı operasyonlarını çok seviyor. İhracat rekorları kırıldığını söylerken hiç ithalat gerçeğine değinmiyorlar. Türkiye Cumhuriyeti A K P iktidarında dış ticaret açığında yeni bir rekor daha kırdı. Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre iki bin yirmi iki yılında dış ticaret açığı yüz on milyar doları geçti. Bu tam olarak tersinden bir rekor. Gerçekler acıtıyor ama görevimiz ve sorumluluğumuz büyük. Bu nedenle tarımda acı tabloyu anlatmak zorundayız. Türkiye iki bin yirmi iki Ocak-Kasım döneminde on üç nokta bir milyar dolarlık tarımsal ürün ithalat yaptı. Buna karşın ancak ithalatın yüzde kırk yedisi kadar ihracat yapıldı. Tarımda Rusya, Brezilya, Ukrayna ve Amerika bağımlılığımız yüzde altmış beş seviyesinde. Tarımda yeniden bağımsızlığımızı sağlayacağız. Sanayide çarklar işleyecek, tarımda üretim sürecek, üreten, kendi kendine yeten, ihraç eden bir